Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekeceğiz. Moddan yükledim paralı haline. Arkadaşlar bu benim eski evim. Bir şey yapıyordum ama artık şey yapacağız. Kötü ev, orta ev, iyi ev yapacağız arkadaşlar. İlk topraktan ev yapacağım. Sonra taştan ev, sonra da elmastan ev yapacağım. İlk topraktan olanını, olanını yapalım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar söylemeyi unutmuşum, yanımda kardeşim de var.
<laughs> Ben bir kendinden önceki gün e, kolum kırıldı. Sandılar ondan günden önceki gün alçıya oldular.
Evet, evet arkadaşlar.
Ama tercihe çıkmış doktor dün tanı geri yerleştirdi.
Evet. Ama, ama söylemene gerek yoktu. Arkadaşlar, kardeş, kardeşimin kolu iyileşmesi için arkadaşlar kardeşimin kolu iyileşmesi için videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Değil mi Mısra?
Hı hı.
Arkadaşlar Mısra demenize gerek yok. Kısa kısaca Mısır da diyebilirsiniz.
Ya bir tokat kaldı atalım diye.
Arkadaşlar duyuyor musunuz abi, abisine ne diyor?
Şaka yapıyor. Şaka şaka yapıyor.
Arkadaşlar
Geçti geçti.
Arkadaşlar her like kardeşime bir tokat. Abone de beş tokat. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Anneme söyleyeceğim misiniz?
Girmem geldi.
Aynen öyle. Arkadaşlar gece oluyor. Ay hayatta kalma yapmayı unutmuş.
Ne için?
Ev, ev yaptıktan sonra hayatta kalma yapacağız arkadaşlar.
Ama evde yeterince çekmiyor.
Arkadaşlar sonra elmasta ev yaptıktan sonra da bir şey daha ekledim. Ağaç ev yapacağız.
Hı? Açevin nasıl yapıldığını biliyor musun?
Yapıyorum da güzel yapamıyorum.
Arkadaşlar izlemeyin izlemeyin. Abi açev yapmayı bilmiyor.
Arkadaşlar yapı yapıyorum ama çok güzel yapamıyorum.
<laughs>
Şuradan gizli bir giriş olacak.
Ben oradan gülerim.
Arkadaşlar burada gizli bir tane girişimiz olacak. Kesinlikle çok gizli. Değil. Değil ama neyse.
Oraya ağaç ev yapacak biliyorum.
Hayır. Evimin gizli girişi burası.
Önce çok derin kazma.
Burası evimin gizli girişi.
Aa, bir bak nereye çıktı.
What?
Dışarıya çıktı.
Yanlış yapmışım. Arkadaşlar buraları düzeltiyoruz hemen.
<laughs>
Arkadaşlar girişimizi yaptık. Elleri havada, kufi kafada, şeker aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz. Yürüyorlar saraya, saraya. Ben gözüküne inemedim abi. Gökyüzü masmavi, yıldızlardan iyi. Bu yıldızlardan iyi. Arkadaşlar doğru yapıyorsam abone.
Yollar taraya, taraya.
Arkadaşlar doğru yapıyorsam abone olup like atın. Doğru mu yapmışım, yanlış mı yapmışım bileyim.
Ay benim elimde hiç, hiç şey yok para. Ay. Abi benim cebimde hiç para yok.
Niye olmadı? Aynen.
Yok. Ya yok. Abi benim cebimde şey yok. Niye kırılmıyor? Koca dede hiç vermedi.
Şimdi burada yerde kıra yere de kıramıyorum.
Koca dede şey vermedi para. Koca dede para vermedi. Ayran gibi temiz kapısı.
He, evli bu var diye kıramıyormuşum bak. De şimdi bak.
Ne varmış elinde?
Elimde bu var diye kıramıyormuşum.
Ha, evet.
Yine kıramadım. Arkadaşlar yanlış yaptık.
Lütfen bu videoyu izlemeyin.
Kardeşim doğru söylüyor arkadaşlar. Kötü, şu an kötü, video çok kötü.
Onu dinlemeyin arkadaşlar. Değil mi abi?
Hı. Arkadaşlar ben çiçek toplayıp geliyorum.
Arkadaşlar video.
Arkadaşlar videomuza kaldığımız yerden devam ediyorum. Şu, bu, şu cadıyı bir türlü yakalayamadım. Evime girip duruyor, kapatacağım şunu. Tamam, kırayım şuraya gir hadi. Gir. Girdim evime. Girmedim. Giremezmişiz ki zaten. Nerede bu? Yine kapayamadım. Şöyle evin üstüne çıkacağım. Yoksa evin üstüne çıktım. Sen şimdi görürsün. Ya gitme artık. Gidip duruyor ya. Gitme. Bir kapatamadım mesela bunu da buraya. Şunu şuraya bir kapatamadım. Kapatabilsem çok iyi olacak da kapatamıyorum. Yine gitti. Gidip durma. Arkadaşlar evimi mahvediyorum cadıyı yakalamak için. Ah.
<coughs>
Sen kapattım.
Ben de kapattım abi. Kaçamayacaktım da.
Telefonu kaybettim.
Ya.
Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz.
Evet.
Hepinize bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.